Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. P U B G'nin P U B G'nin keskin nişancı modunu oynuyoruz. Ya bir bir dur, isteğini kabul etmiyorum işte. Hadi atlayacağım. Şunu şuraya al ya. Atla. Şuraya doğru uçalım. Uçalım da uçalım. Arkadaşlar böyle daha hızlı iniliyor, söyleyeyim. Buraya geçtim ben. Yasnaya Polonya'ya gideceğim. Yasnaya Polonya. Yasnaya Polyana. Ha. Hayır. Çok kötü yere atladım. Bir silah çıkar inşallah. Ya, mutlaka çıkar ya. Değil mi? Çıkarsın. Bak şu evden bir tane de araba çıkarsa efsanevi olacak. Yok. Yok mu? Keskin nişancı modunda silah. Tabancalar çok önemli. O ne? A V M mermisi ve kendisi. Bir de of, üç X. M yirmi dört altı X. Of, efsanevi ya şu anda. altı X'i sen M yirmi dörde takarsın. Mal mısın sen oğlum? Hop bakalım bakalım. Oh, ilk adım kiti. Geçen el şey gazda ölmüştüm. O yüzden bu el bütün eşyaları alacağım. Bütün eşyaları. Bütün ilk yardım kitini alacağım. Şu evlere de bakayım ya. Gerek yok aslında da yine de bakacağım. Yumruk ile mi bayıldın ya? Tüh. Buna orada güzel bir dört X mi var orada? İnşallah o dört X'tir ve şurada sargı bezi gördüm. Onu alacağım. Hop, bir dakika şuna bir bakayım. Kar doksan sekiz. M yirmi dört yerini tutar. Daha çok seviyorum Kar doksan sekizi. Oo, dört X de buldum. Onu da tak Kar doksan sekize. Şuradaki dört X'e iş, iş kalmadı dört X'e. Doğru da tahmin etmişim enerji içeceği. Çantada nasıl yer yok? üç X saat. Ah, olmuyor. Tamam, bana bu kadar loot yeter. altı X tamam, bu lazım.
Başka şunu at, şunu al. Başka şunu al. Geri alınıyor mu? Ay yüzlüğü atmayayım lan. Yüzlüğü atmayayım, yüzlüğü al. yetmiş sekiz, otuz. Al. Diğer altı x aldım mı? Aldıysam sıkıntı yok. Bir de şunu alayım. Çantada yer yok diyor. El bombasını at. Bir işe yaramaz. Tamam aldım. Güzel, şu işareti de kaldır. Şuraya koy. Eminim Kar doksan sekiz ile A V M var. Çok iyi şu anda el. Şunun yerini değiştireyim ama. Hayır, orta, ortalara gideyim ya. Elim çok güzel zaten. Gerek yok bence. Bir kere sıkayım şuraya. Bir ayaklansınlar. Birileri varsa. Yok mu? Hiç kimse mi yok? Tamam. Hiç sıkıntı yok benim için. Şu tümü de açıkmış. Heh, tamam. Tümünü de kapattığımıza göre işareti kaldır. Ortalara doğru koş. Koş anam koş. Şöyle tabancayla gezeceğim. Bir bakayım şöyle evin içerisine. Oho, lootlamışlar buraları. altı x almamışlar. altı x lazım. sekiz x. sekiz x çok iyi olur arkadaşlar. Şu altı x çok şunu. altı x'i de aynı tabancaya takmayı denedim. bir altı değil. altı x'ler yeter ya. Sis bombası. üç seviye kas. Ve iki seviye. Oha, benim çantam niye bu kadar boşaldı? Daha önce galiba bir seviyeydi. Oha üç seviye. Oo iyi lan. üç x niye lazım bana? At gitsin. Of ya. Niye yapıyorsun ki şuraları? Burada da var mı? Of. iki x niye bana lazım lan?
Şu anda tamamız. Daha şöyle bir etrafa bakayım. Hmm. Galiba temiz gözüküyor. Alan dışında koşan moşan var mı? Yine yok gibi gözüküyor. Tamam, ben bu bizimkilerin yanına gideyim. Yok, tamam. Sesim az gelebiliyor, gelebilir arkadaşlar. Özür dilerim onun için. Neden olduğunu da bilmiyorum. Öyle içimden böyle konuşmak geliyor. Ne yapayım, bağırayım mı? Bağırayım mı arkadaşlar? Benim ortam böyle. Oo, biri mi sıktı bana? Bana mı denedin? Bana mı sıktın yoksa başka birine mi? İnşallah başka birinedir, yoksa canın yanar. Aha şuradasın. Ya. Orada kal. Orada kal, temiz kal kardeşim. Kardeşim yere yatınca ne oluyor? Ben vuramıyor muyum? Kardeşim yere yatınca ne oluyor? Ben vuramıyor muyum? Nereydi lan o? O adam mecburi lootuna bakmaya gelecek. Neredesin abi sen? Adamın şuradan adamı kaybettim, diğerini de kaybettim. Nerede o? Nerede o? Bak kaybettim onu. Neredesin sen ya? Allah belanı vermesin. Neredesin? Sürüneni kaybetmedim. O sürünen. Sen çok süründün. Evet gel bak, videodayım.
Şöyle şey. Ben nereden buldum şöyle bir şey ya?
Gatka'dan buldun sen.
Evet. Nereden biliyorsun?
Nerede lan o? Diğer bir tane daha vardı, o bayıldı mı? Oo, biri sıkıyor.
Arkadaşlar.
Bana deniyor.
Arkadaşlar oynuyoruz.
sekiz x. Aa, o adam. Ay ya bayıltma ya. Sen o, o bayılttı değil mi beni? Yardıma gelen yok mu?
Şuradaki şey ne? Şurada.
Ya biz...
Evet arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? sekiz kırk dokuz, on üçüncü olduk arkadaşlar. sekiz dakika olmuş. Ne yapalım? iki dakikada ne yapalım? Ay bir dakika, bir dakikada size kıyafetlerimi göstereyim, envanterimi. Arkadaşlar birinci olamadım. Özür dilerim. Ne yapayım? Adam bir anda sıktı. Ben arkada arkadan bana şey yapıyordu tabii. Arkadan bana sıkıyordu. Ben de bir anda göremedim onu. Gördüm aslında, telefon kastı. Telefonda böyle olunca kasıyor işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak normal kıyafetim böyle. Mühimmatım yok. Giysim böyle. Burada bir tane kaskım var. Burada gözlüğüm yok. Maskem yok. Kıyafetim bir şu var. Bu da iğrenç. Şu var. Şu var. Ayakkabım bu var. Ya ben bunu kullanıyorum. Silah olarak A K M değil, M dört yüz on altıyı tercih ediyorum. Boş diyor. Ama bu ne? Bu ne ya? Kazanınca böyle mi? Tamam olsun.
I'll cover you. Let's go. I'll take the back.
Taktikler. İletişim, varsayılan ses.
I'm really sorry.
Çok üzgünüm. Tamam. Şuraya geleyim.
Abi burada kız olmalı.
Aa, malzeme sandığı. Bir tane kullanabiliyor muyum? Bir defa aç. Hadi inşallah güzel bir şey. Allah'ım güzel bir şey Allah'ım. Allah'ım işaret fişeği güzel bir şey. Allah'ım bu ne? Oh Allah'ım.
Elbise mi çıktı? Kız kıyafeti mi çıktı?
Evet arkadaşlar bir bakıyorum. Allah'ım ne çıktı bana? Şunu bırak. Şunu giymeye çalış. Niye giyinilmiyor? on beş saat sonra mı? Parçaladım. Çıplak kaydım, kaldım arkadaşlar. Parçaladığım için çıplak kaldım.
O artık sen.
Arkadaşlar güzel bir şey çıktı. Klasik sandık kuponu.
Kız kıyafeti mi?
Bir daha yapayım. Bilmiyorum. Bir defa aç. Hadi Allah'ım. Hadi Allah'ım bir tane daha Allah'ım. Lütfen Allah'ım bir tane daha Allah'ım. Allah'ım hadi. Hadi. Bu ne ya?
Bu ne?
Kötü bir şey çıktı. Tekrar. Varsa. Yok. Ama var.
Bakalım. Malzeme sandığı. Hadi bir tane daha Allah'ım. Allah'ım bir tane daha güzel Allah'ım. Haydi Allah'ım. Lütfen Allah'ım. Güzel bir şey Allah'ım. Allah'ım kostüm güzel güzel güzel. Haydi güzel güzel. Allah'ım gözlük. Gözlüğünü de yerim senin.
Hem de çok pahalı gözlük.
Kostümlerde olan gözlük. Senin gözlüğünü yerim ya. Şu kaskı çıkar bakayım bir görelim gözlüğü. Oo, gözlük.
Abi elbise geldi.
Nasıl geldi? Aha!
<laughs> Sana hep sana verecek.
Vermeyeceğim.
<laughs>
Kalsın. Çıplak kalmaktan iyidir.
Ben de sana kıyafet.
Ya bir tane daha olsaydı keşke.
Ben de sana bir kıyafetimi veririm.
Klasik sandık kuponu.
Ben de sana kıyafetimi veririm.
Tamam. Şunu yapalım şimdi.
Sarı. Tamam mı? Hı.
Hadi Allah'ım bu çıkar inşallah. Allah'ım düzgün bir şey çıkar. Kız kıyafetiyle geziyorum Allah'ım.
<laughs> Onu bana verecek.
Allah'ım güzel bir şey çıkar. Şapka ne ya? Şapkayı ne yapayım ben ya?
Ben de yapacağım.
Envanter.
Ne yapıyor? Bana verirsin. Ben de sana sarı kıyafetimi veririm.
Malzeme sandığı. Bu ne?
Tamam mı?
Hayır.
Niye?
İsim yenileme kartı. Ay iş, yeni isim koyacağım. Ne koyayım?
Dem Baba iki bin on.
K G Demirhan.
K G Demirkan.
Eren yaptım. Adımı K G Demirhan yaptım. Oley. Ozdemir Demirhan'dan kurtuldum. Dur, Eren ismi K S G'ydi.
Aa.
Ben niye K G yaptım? Anlamını da bilmiyorum K G. Aa, bu ne lan? Şapka. Aha, şimdi olacak. Şapkamı da giyerim.
Abi kıyafeti bana verirsin.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Niye?
Böyle gezeceğim. Çıplak gezmekten iyidir.
Ben de yapacağım.
Arkadaşlar birazcık da size askeri sandık açacağım. Askeri sandık. Şşş, sen sus. Aç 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 aç. Baya bir param var arkadaşlar.
Benim de var.
Hadi aç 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 aç. Seninkiyle klan yapacağız.
Benden de kız kıyafeti çıkacak böyle.
Hadi Allah'ım hadi. Düzgün bir şey çıksın şundan da. Şundan da düzgün bir şey çıksın. Bundan çıkması imkansız zaten. Hadi hadi Allah.
Ayakkabı geliyor hep.
Altında başka yapılacak bir şey var mı?
Malzeme sandığı. Bu ne lan? Bana bu çıktı. Bu çıktı. Böyleyim arkadaşlar. Şu çıksaydı ya bir tane. Bir tane bu çıksaydı ya. Niye bu çıkıyor? Niye bu çıkmıyor?
Aa, en sevdiğim bak tişört benim.
Bekle. Bu çıktı bak.
Bana bu çıksın. Bekle.
Bak bana niye bu çıkmıyor? Niye gidiyor kız kıyafeti veriyor bana?
<laughs>
Niye bu çıkmıyor mesela? Aa bu bende var mı?
Yok.
Var gibi gösteriyor.
Ayakkabıları.
Niye çıplağım lan ben? Giy şunu.
<laughs> Kız aldığında çok komik oluyorsun ya. Ben de alacağım kız kıyafeti, göreceksin.
Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.